Arkadaşlar merhaba. A Y T fizik denememizin ikincisiyle birlikteyiz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Şekildeki üç M kütleli K cismi H yüksekliğinde durmakta iken iç patlama sonucu M ve iki M kütleli iki parçaya ayrılıyor. iki M kütleli parça artı X yönünde, M kütleli parçada eksi X yönünde hareket ediyor. Buna göre verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada parçaları ikiye ayıralım. Bakın bunu ikiye ayıralım şöyle. E, iki M kütleli parça burada. M kütleli parça burada. iki M kütleli parça artı X yönünde, M kütleli parça da eksi X yönünde fırlıyormuş. Burada ilk momentumum sıfır olduğu için durmakta olan bir e, sistem. Son momentumum vektörel olarak toplamı da bu parçaların sıfır olacak. Yani iki M kütleli cisim sağa doğru V hızıyla fırlarken M kütleli cismim sola doğru iki V hızıyla fırlamak zorunda. Çünkü iki M V'ye iki M V olsun diye. Yani toplam momentum sıfır olacak. Buna göre patlamadan hemen sonra M kütleli parçanın kinetik enerjisi daha büyüktür. E bakalım M kütleli parçanın kinetik enerjisine E bir diyelim. bir bölü iki M çarpı iki V'nin karesi dört V kare. E ikiye bakalım ikinci parçamıza. O da bir bölü iki iki M V kare. E baktığımızda arkadaşlar buradan dört bölü ikiden iki gel geliyor. Ancak buradan bir geldi. Yani demek ki burada birinci ifademiz doğrudur. M kütleli parçanın kinetik enerjisi daha büyüktür. B. Patlama anında cisimlere etki eden itme kuvvetlerinin büyüklüğü birbirine eşittir. Patlama esnasında arkadaşlar şuna etki eden itme kuvvetiyle buna etki eden itme kuvveti eşit ve zıt yönlü olacaktır arkadaşlar. E, çünkü totalde momentum değişimleri birbirine eşit olduğu için e, itme kuvvetlerinin büyüklükleri de eşit ve zıt yönlü olacaktır. Patlamadan hemen sonra her bir parçanın momentumu eşittir diyor. Bakın arkadaşlar hatayı burada yapıyoruz. Şöyle sağa doğru birinci parça var. Sola doğru ikinci parçamız var. Sağa doğru olan parça iki M V momentumuyla giderken sola doğru olan da M çarpı iki V'den yine iki M V momentum büyüklüğüyle gidecek. Yani momentum büyüklükleri eşit ancak momentumları eşit değildir. Çünkü vektörel olduğu için biri artı iki M V, diğeri eksi iki M V olacaktır. Yani artı iki eksi ikiye eşit değildir. Dolayısıyla C yanlıştır. Denizli ve Edirne'ye de bakalım. Patlama sırasında sistemin momentumu korunmuştur. Evet, bakın burada az önce söyledik. İlk momentum neyse son momentum da o olacak. iki M kütleli parça yatay atış hareketi yapmıştır. Ee, biri artı x yönünde fırladığına göre arkadaşlar, diğeri de eksi x yönünde fırladığına göre her ikisi de Şu şekilde hareket, yani yatay atış hareketi e, yapacaktır diyoruz. Burada yanlış olan seçenek Ceyhan'dır. İkinci soru arkadaşlar. Burada bakın bize ne demiş? E, şekilde eğik düzlemin alt ucundan V hızıyla M kütleli bir cisim fırlatılıyor. Eğik düzlem boyunca yavaşlayarak bir süre sonra duruyor ve e, ters yönde hızlanmaya başlıyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi her zaman doğrudur? Çıkış süresi iniş süresine eşit olur. Şimdi buradan A çıkış süresi A iniş süresine eşit olur. Eğer sürtünme yoksa G çarpı sinüs alfa değeriyle bunu buluruz. Kütleye bağlı değildir arkadaşlar. Ancak e, burada sürtünme varsa çıkış ivmesi iniş ivmesinden daha e, büyük olacaktır. Dolayısıyla birincide çıkış süresi iniş süresine eşitken ikincide çıkış e, süresi daha kısa olur. Çünkü çıkış ivmesi e, burada daha büyük olduğu için, yani bu kesin değildir. Sürtünme var mı yok mu bilmiyoruz. Sistemin mekanik enerjisi korunur. Yine sürtünme varsa e, sistemin mekanik enerjisi korunmaz. Sürtünme yoksa korunur. E, cismin ivmesi, e, kütlesi artarsa çıkış ve iniş ivmelerinin değeri değişmez diyor. E, arkadaşlar burada sürtünme olsa da olmasa da burada kütlenin bir önemi yok. Yani çıkış ve iniş ivmesinin değeri değişmez. Cevap C seçeneğidir. Neden diyeceksiniz? Yukarı fırlattığımızda arkadaşlar hem sürtünme aşağı doğru hem de cismin M G sinüs alfa değeri aşağı doğru. E, aşağı inerken de arkadaşlar bu defa e, M G sin alfa aşağı doğru, sürtünme yukarı doğru. Yani çıkarken ki e, net kuvvet daha büyük. Yani çıkarkenki ivmesi daha büyük olacaktır. Örneğin çıkarkenki ivmesine bir bakalım. F S neydi arkadaşlar? K M G cos alfa artı M G sin alfa. Bakın net kuvveti yazıyorum. Eşittir M A. Buradan M'ler zaten birbirini götürüyor. Yani kütlenin değişmesinin bir önemi yok. Bu e, her halükarda arkadaşlar nedir? E, doğrudur. Kütle artsa da azalsa da çıkış ve iniş ivmesinin değeri sürtünme olsa da olmasa da e, ne yapmıyor burada? Değişmiyor arkadaşlar. Öncekiyle aynı olacaktır. Üçüncü sorumuz, sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda denge konumundan bir miktar çekilip bırakılan basit sarkaç K L noktaları arasında salınım yapıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Sarkaç K'dan L'ye geldiği süreçte ipteki gerilme kuvveti iş yapmaz. İpteki gerilme arkadaşlar buradaki K cismini yukarı yönde çekiyor bakın her zaman. Şuraya geldiğinde de yine yukarı yönde çekecek.
Buraya geldiğinde de böyle çekecek. Ancak cisim çektiği doğrultuda hareket etmediği için, yani şu doğrultuda gitmediği için yapılan iş sıfırdır. Bir doğru. Cismin kütlesi artarsa sarkacın salınım frekansı değişmez. Şimdi burada basit sarkaçta iki pi m bölü k idi cismin periyodu. E, frekansı da bunun tersiydi. E, buna göre buradan e, pardon arkadaşlar, bu yay sarkacında e, periyodun bağıntısı. E, basit sarkaç buradaki, yani iki pi L bölü G. L'yi G'ye bölüyoruz. Yani burada kütleye bağlı değil. Dolayısıyla kütle artarsa frekans ne yapmaz? Değişmez. Sarkaç ivmeli hareket yapan bir asansöre konulursa salınım periyodu evet değişir. Çünkü G ivmesi bu ivmeli hareket yapan asansörde etkilenir, değişir. Burada değişir demiş. Evet doğru cevap bir, iki ve üç Edirne'dir. Soru dört. Şekilde tavana sabitlenmiş K L küreleri ile eşit bölmeli düzgün türdeş kalasın uçlarına sabitlenen M N küreleri artı cins yükle yüklüdür. Yani hepsi artıymış bakın. Artı artı. Buralara artı artı dedik. Kalas yatay dengedeyken M ve N kürelerine etki eden elektriksel kuvvetlerin desteğe göre torklarının büyüklükleri oranı kaçtır? Burada sürtünmesiz sistemde kalas ve cisimlerin ağırlığı ihmal ediliyor. Yani K burada M'yi bu tarafa doğru itecek. L de N'yi bu tarafa doğru itecek. Ve bunlar dengede ise sevgili gençler, K'nın itme kuvveti bakın bölme sayısı üç. Demek ki iki F ile itiyor. Burada bölme sayısı iki olduğu için üç F ile itiyor. Ancak kuvvetler iki F'ye üç F olsa da buraya göre torklar ne olacak? Ee, tork büyüklüklerinin oranı eşit olmalı. Çünkü iki F çarpı üç birim. Buradan altı geldi. Burada da üç F çarpı iki birimden yine altı tork etkisi geldi. Bunların oranı da birdir. Beşinci soru, sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki elektrik yüklü A ve B küreleri sabit tutulmaktadır. B küresi serbest bırakıldığında ok yönünde harekete başlıyor. İkisi de elektrik yüklü. Demek ki bunların yük işaretleri aynı. Yani artıya artı diyelim. Buna göre hangileri doğrudur? Yani bu A küresi B küresini bu tarafa doğru F kuvvetiyle itmeye başlıyor. Zamanla B küresine etki eden elektriksel kuvvet azalır. E, aralarındaki D mesafesi arttığı için bu kuvvet azalır. Bir doğrudur. E, B küresi A küresinden uzaklaştıkça yavaşlar demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Öğrencilerin çoğu bunu doğru e, diyor. Şöyle yanlış. Sonuçta kuvvet azalsa da diyelim ki F bölü ikiye düştü. Yani hızlanma azalıyor ama yine de hızlanıyor. F bölü üçe düştü.
Daha da hızlanması azaldı ancak yine de hızlandı. Yani hızlanmaya devam eder. Azalan ivmeyle hızlanmaya devam eder. Dolayısıyla yavaşlamaz. Yanlış. Aralarındaki elektriksel kuvvet her an birbirine eşit büyüklüktedir. Yani A B'yi hangi kuvvetle iterse B de A'yı her an aynı kuvvet büyüklüğüyle ne yapar? İter. Bu da doğrudur. Cevap bir ve üç Ceyhan'dır. Altıncı sorudayız. Şekildeki sandalye dengede durmaktadır. Bu sandalye düşey F bir, F iki, F üç kuvvetleri bu sandalyeye ayrı ayrı etki ediyor. Hangi kuvvetler sandalyenin devrilmesini sağlayabilir? Arkadaşlar kuvvetimin uzantısı şuradaki ayakların arasından geçiyorsa deviremez. Bakın F ikinin uzantısı iki sandalyenin iki ayağının arasından geçiyor. Yine F üç de iki ayak arasında, yani tabandan geçtiği için deviremez. Ancak F bir tabanın dışına çıktığı için şu tarafa doğru devirir. Yani cevap C seçeneği yalnız üçtür. Soru yedi. Şekildeki sistemde tellerin O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan sıfırmış. Bakın şuradaki sıfırmış. Buna göre I K, I L ve I M akımlarının büyüklükleri arasındaki ilişki ne olabilir? Burada K'daki akım O noktasında içe doğru, sağ el kuralına göre içe doğru bir B K manyetik alanı oluşturuyor. Ancak M ile L dışa doğru bakın B M ve B L manyetik alanları oluşturmaktadır. Yani sıfır olduğuna göre K, L ile M'nin oluşturduğunu tek başına dengelemiş. K'nın manyetik alanını yazacak olursak arkadaşlar iki K'ları yazmayalım bakın. İ K bölü mesafesi iki D eşit olacak. İ L bölü buraya olan mesafe bakın L çubuğunun o da iki D artı İ M bölü M'nin buraya olan mesafesi D kadar. Her yeri iki ile çarparsak İ K eşittir İ L artı iki İ M diyebiliriz. Yani bu ne demek? K hem L'den büyük hem de M'den büyük olacak. K'nın en büyük olduğu hangi seçenekte var arkadaşlar? Bakın hangisi olabilir dediği için bir tanesi olabiliyor. O da Bursa'dır. M ile L arasında bir şey diyemem. M de büyük olabilir. L de. Cevap B seçeneğidir. Sekizinci soru. Mıknatıs ile aynı hizadaki bobin iki yönünde sabit V hızı ile hareket etmektedir. Bakın mıknatıs, mıknatıs ile aynı hizadaki bobin iki yönünde sabit V hızı ile hareket etmektedir. Buna göre hangileri tek başına yapılırsa ampermetrede sapma gözlenir. Gençler birbirine göre bağıl hızları varsa sapma gözlenir. Bakıyoruz mıknatıs bir yönünde V hızıyla hareket ederse Yani burada e, bobin iki yönünde zaten V hızıyla hareket ediyor. Mıknatıs da bir yönünde V hızıyla hareket ederse birbirine göre bağıl hızları olur ve sapma gözlenir. Mıknatıs iki yönünde iki V hızıyla hareket ederse bu defa e, uzaklaşma olacak arkadaşlar. Bakın iki V hızı buradan uzaklaşacağı için yine sapma gözlenir. Mıknatıs üç yönünde V hızıyla hareket ederse, yani yukarıya doğru giderse yine birbirlerine göre bağıl hızları ol, olacağı için her üçünde de sapma gözlenir. Cevap Edirne'dir. Dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Dünya atmosferine giren küresel bir cisme ait hız zaman grafiği verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Atmosferin sürtünme katsayısı ve çekim ivmesi sabit, sabit kabul edilecek. iki V hızıyla fırlatılmış, V hızında sabitlenmiş. Demek ki buradaki bağıl hızım benim V kadar ve bağıl hızdan büyük bir hızla atmışız. Dolayısıyla gitgide yavaşlayarak bağıl hıza doğru ne yapmış? E, düşmüş. Başlangıçta cisme etki eden sürtünme kuvveti cismin ağırlığından büyüktür. Bakalım. Cismimiz şöyle olsun arkadaşlar. Ben bunu iki V hızıyla fırlattım. Yani büyük bir hızla attım. Dolayısıyla bu cisimde G ağırlığı aşağı doğru iken sürtünme kuvveti daha büyüktü. Bakın F S daha büyüktü. Şimdi F S birazdan G'ye eşit hale gelecek ve G ile F S eşit olduğu anda e, sabit hızla hareket edecek. Demek ki burada net kuvvet giderek azalıyor ve sürtünme kuvveti de gitgide azalarak G'ye eşit hale gelecek. Demek ki başlangıçta F S daha büyük idi. F S büyük G diyoruz. Bu doğrudur. Atmosfere girdikten sonra cisme etki eden sürtünme kuvveti zamanla artmaktadır. Hayır arkadaşlar, zamanla azalarak G'ye eşitlenmektedir. İki yanlış. Cisim artan bir net kuvvet etkisiyle yavaşlayan hareket mi yapmış? Evet, yavaşlayan hareket yapmış. Ancak net kuvvet burada büyükken burada sıfıra düştü. Yani azalan bir net kuvvet ile yavaşlayan hareket yapmıştır. Cevap A seçeneğidir. Onuncu soru, bir aracın kasasına şekildeki gibi yay, yayla bağlanan iki cisim bir miktar çekilip serbest bırakıldığında T K ve T L periyotları ile harmonik hareket yapmaya başlamıştır. Buna göre araç ok yönünde hızlanmaya başladığında K ve L cisimlerinin periyotları nasıl değişir? Gençler bunlar yay. Yay sarkacında iki pi m bölü k bağıntımız vardı. Yani ivmeye, herhangi içinde bulunduğu sistemin ivmesinin değişmesinden e, buradaki T periyodu etkilenmez. Yani sağa doğru ok yönünde bu A ivmesiyle hızlanmış ya da yavaşlamış. Buradaki yayların, periyotlarının e, bu A ivmesinden etkilenmediğini söyleyebiliriz. Kütleye ve K'ya bağlı. K'lar ve kütleler değişmediği için her ikisinin de periyodu değişmez. Cevap Adana'dır.
Geldik on birinci soruya arkadaşlar. Yarıçapları sırasıyla iki R ve R olan K L kasnakları şekildeki gibi gergin bir kayış yardımıyla bağlanmıştır. K kasnağı omega açısal süratiyle döndürülürken hangileri doğrudur? Şimdi burada K kasnağı arkadaşlar omega ile dönerken L kasnağı da aynı yönde iki omega ile döner. Çünkü birincisi bir tur atıncaya kadar, ikincisi iki tur atacak. Yani tur sayısıyla omegaları birbirine benzetebiliriz. L'nin açısal sürati iki omega'dır, doğru. A ve B'nin çizgisel süratleri eşittir. Aynı kayış üzerinde oldukları için çizgisel süratleri nedir? Eşittir. K kasnağı bir turunu tamamlayana kadar A ve B noktalarının birbirine göre hızları sabittir. Şimdi bir turunu tamamlayana kadar arkadaşlar şurada buranın hızı V olsun. Buranın da hızı V olsun. Birbirine göre hızlarının e, açıları değiştiği için arkadaşlar sabit diyemeyiz. Örneğin A noktası şuraya geldiğinde hız yönü aşağı iken B noktası şuraya geldiğinde hız yönü bu tarafa olacak. Yani aralarındaki açı bakın e, burada şöyle iken e, şuraya geldiğinde mesela aralarındaki açı değişiyor. Yani açı sürekli değiştiği için birbirine göre hız büyüklükleri de sabit değil değişken olur. üç yanlıştır. Cevabımız bir ve iki Ceyhan'dır. on ikinci soru. Dünyada serbest düşmeye bırakılan bir taş yaklaşık on metre bölü saniye karelik ivme ile hareket eder. Aynı taş Mars'ta serbest düşmeye bırakıldığında ivmesi dört olur diyor. Buna göre verilen grafiklerden hangisi taşın hareketini en iyi şekilde ifade eder? Yani arkadaşlar ikisi de serbest düşmeye bırakıldığı için her ikisi de sıfır hızından başlamalı. Yani A gitti. B de gitti. C'yi de götürdük. Her ikisi de sıfırdan başlayacak. Ancak dünyadaki ivme daha büyük bakın. ona dört olduğu için hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verir. Dünyadaki eğim daha fazla, Mars'taki daha az olacak. Cevap D seçeneğidir. Soru on üç. X Y Z transformatörlerinin sarım sayıları, transformatörün giriş ve çıkışındaki akım değerleri verilmiş. Hangileri ideal transformatördür? İdeal transformatörlerde arkadaşlar e, giriş gücü çıkış gücüne nedir? Eşittir. Yani P giriş, P çıkış gücüne nedir? Eşittir. Yani e, girişteki gerilimin değeri burada V ise çıkıştaki gerilimin değeri üç V. E, burada işte iki V ise burada üç V. Sarım sayılarına göre bakın. üç V ise iki V olacaktır.
E, buna göre giriş ve çıkış güçleri V çarpı I ile neydi? Orantılıydı. E bakıyoruz birincide V çarpı üç I. Burada da üç V çarpı I. Demek ki bu ideal transformatör. Yani çarpımları eşit. iki V çarpı altı i'den on iki geldi. Ee, burada da arkadaşlar ne geldi? Bakın üç V çarpı i'den üç geldi. Demek ki bu ideal değil. Ve buraya bakıyoruz. üç kere üç dokuz. Burada ise arkadaşlar iki kere iki dört. E, demek ki bu da nedir? İdeal değildir. E, ideal olan yalnız X Adana'dır. on dördüncü ve son sorudayız arkadaşlar. X, Y, Z cisimleri sürtünme katsayısı sırasıyla üç K, iki K, K olan yüzeylerde verilen F, iki F, üç F büyüklüğündeki kuvvetlerin etkisinde hareketsiz tutuluyor. Bakın hareketsiz diyor. Hareketsiz diyorsa arkadaşlar buradaki K'ları hemen ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Burada statik sürtünme vardır ve benim çektiğim kuvvet neyse sürtünme de o kadardır. Yani F, burada iki F, burada ise üç F kadar olacaktır. Yani M'deki sürtünme en büyük, yani Z'nin sürtünmesi en büyük, X'inki en küçük olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar P D F'sini aşağıda paylaştım. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayalım. Önce kendinizi deneyin. Sonra buradaki çözümlerden eksik ve yanlışlarınızı görmeye çalışın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.